İşte Kur'an'da adı geçen ama genellikle ön planda olmayan ya da değeri pek bilinmeyen bazı peygamberler. 1. Şit, Set aleyhisselam Hazreti Adem'in oğludur. Kur'an'da adı geçmez ama İslam kaynaklarında peygamber olduğu aktarılır. İnsanlara vahiy getirdiği, yazının ve bazı ilimlerin ona öğretildiği söylenir. 2. İdris Enok aleyhisselam Kur'an'da adı geçer. Meryem 56-57, yüce bir makamla yüceltildiği söylenir. Yazıyı ilk kullanan, terziliği ve bazı bilimleri öğreten kişi olduğuna inanılır. Fakat Hz. Nuh, Hz. İbrahim gibi peygamberlere kıyasla az bilinir. 3. Hud aleyhisselam Ad kavmine gönderilmiştir. Kavmi kibirlenmiş ve helak edilmiştir. Hertz, Nuh'tan sonra gelmiştir ama kıssası çok anlatılmaz. 4. Salih aleyhisselam Semud kavmine gönderilmiştir. Onlara mucize olarak dişi deve verilmişti ama kavmi deveye zarar verip helak oldu. Değeri genelde az bilinir. 5. Şuayb aleyhisselam Medyen halkına gönderildi. Ticarette hile yapanları uyardı. Çok az kişi tarafından detayları bilinir. 6. Zülkifl aleyhisselam Kur'an'da birkaç ayette adı geçer ama hayatına dair çok az bilgi vardır. Sabırlı ve salih biri olarak övülür. 7. Elyesa, Elişa aleyhisselam Kur'an'da adı geçer ama kıssası detaylı anlatılmaz. İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamberdir.